Herkese selam gençler, hoş geldiniz. Ben Mücahit. Ee, şu anda Telegram grubumuzun ruble dağıtım etkinliğini e, gerçekleştireceğiz. O sırada da video çekmek istedim arkadaşlar. Şu anda e, duyuru kanalımdan duyurdum. E, on dört kişi görmüş bile. Şu anda sohbet kanalımızdan da arkadaşlar, arkadaşlarımız rütbelerini kasıyorlar. Şu anda bu rütbe etkinliğinden bahsedeyim öncelikle. Şu an videodan alakasız bu. E, sohbette konuştuktan sonra arkadaşlar, sohbette yazı yazdıktan sonra e, her hafta herkesin bir rütbesi artıyor. Her kelime bir puan veriyor. Ve mesela yüz puanda seviye ikiye geçiyorsunuz. iki yüz puanda seviye üçe geçiyorsunuz. Ve her pazar günü birinciye ödüllerimiz var arkadaşlar. Mesela iki haftadır ruble veriyorduk. Bu hafta e, kalıcı etiket vereceğiz. O tarz şeyler dağıtıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde etkinliklerimiz oluyor. Şimdi e, arkadaşlarımız rütbelerini kasıyor. Bir yandan da e, yeni kişiler dahil oluyor sohbetimize. Şimdi ben sorular soracağım ve bilenlere payer numaralarını isteyip rublelerini vereceğiz arkadaşlar. Hemen ilk soruyla başlayalım arkadaşlar. Ee, Müca-, şöyle büyük harflerle yazalım. Mücahit Sendinç kişisinin şu anda e, aktif olarak kullandığı tek YouTube kanalının linki nedir? Linkini atan ilk kişiye on ruble. Şöyle arkadaşlar yapıyorum. E, biçimlendir diyelim, kalın diyelim arkadaşlar. E, şöyle kopyalayayım ve buraya yapıştırayım. Cevap veren ilk kişiye e, on rubleyi hemen vereceğiz. Bakalım. Herkes şu anda kanala gitti herhalde kopyalamaya. Evet, şu anda çevrimiçi üye yok. <laughs> Çevrimiçi sıfır. Ee, bu arada Ekrem kardeşimiz katılmış. Hoş gelmiş. Ee, YouTube linkini Frodex attı. <laughs> Evet, Fro gönder Payeer'ini. Videoya da bir mesaj söyle. Invest Money bug'u çalışıyor dedi arkadaşımız. Invest Money bug'u da bu arada gerçekten çalışıyormuş hala. Evet arkadaşlar, bir saniye. Hemen Frodex'in parasını gönderelim arkadaşlar. Ruble ne kadar var bende? on ruble, son on ruble varmış. Şunu göndereyim bir önce. Bir saniye. Bunu gönderip hemen geliyorum. Şimdi birazcık daha şey soracağım. Ee, böyle zorlayıcı bir soru soralım. Şöyle bakalım. Ne sorsam ya? Tıkandım kaldım bak. Hmm, heh, geliyor. Bu ne? Yok, onu sormayayım, dur. Ne sorsam ya? Ee, benim saymıyor diyor. Deli gibi botu zorluyorlar şu an. Bir de beni saymıyor diyorlar. Ee, Çok sa- çok zor, zor bir soru sormak istiyorum ama mantıksız da olmasını istiyorum. Hmm. D-Live kanal adımı doğru yazan ilk kişiye yok. D live nokta T V slash'dan ne ya, of, bu da olmaz ki. Arkadaşlar soru gelmiyor aklıma. Şu genel kültür sorayım ben bunlara en iyisi ya. Genel kültür ee, Haya Türkiye Cumhuriyeti kaç yılında kuruldu? Kalın diyelim. <clears throat> Hadi bakalım. Remzican oha. Arkadaşlar ben kafayı yemek üzereyim. Bir dakika şu odanın kapısını örtmem lazım. Yani inşallah şu an arkadan ses gelmiyordur. Kim kazandı lan mı? Adam ilk başta ilk başta doğru cevap verdi. İlk doğru verdin. Payeer gönder. Evet kardeşimiz Payeer'ini göndersin. Hemen rublesini atalım. Bundan sonralara dolar atacağız. sıfır nokta sıfır beş atayım. <laughs> Sallamıştım diyor ya. Ee, sallayarak on ruble. on ruble ruble değil ki. Neyse. Şimdi soru bulalım arkadaşlar. Şuradan soru bakacaktık. Ee, beyin yakan sorular. Şunu birazcık daha şöyle içeriye aldık mı? Tamam. Beyin yakan sorular dedik. İşte beyin yakan mantık soruları. Bu zeka testini dahiler. Beyin yakan soru cevabını... Dur, bilmeceler ve cevapları. Dolar attım. Amına koyayım. Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Ay kafayı yiyeceğim ya. sıfır nokta sıfır beş atmış. Adama bak ya, beş senti beğenmiyor ya. Para beğenmiyor adam. Evet, bilmecelere gelelim. Ya sadece e, bilmeceler dedik, site bozuk anasını satayım. Ben bir soru bulup hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, bilmeceler ve doğru cevapları. Kara deve çöküp durur, püskür, püskülünü döküp durur. Uğur. Dağdan gelir, taştan gelir, sakallı eniştem gelir. Bu ne amına? Üç kuşum var, biri dalda, biri balda, biri kolda. Ha, cevapları değilmiş lan onlar, pardon. <laughs> Ben de diyorum bunun cevabı Uğur'muş.
Ee, dur. Şöyle güzel bir soru buldum. Hak bilir, halk bilmez. Ecel. Çok saçma. Yaşlı bir beze ne denir? Ağlama bez ağlama hepsi geçecek. Evet. Ya, <laughs> bundan sonra beni gruptan atarlar herhalde. Yaşlı bir beze ne denir? Bilmece tarzı ilerliyoruz bakalım. Yaşlı bir beze ne denir? Doğru cevap ağlama bez ağlama hepsi geçecek. Bebek diyor ya. Bebek bezi. Bundan ne alaka? Yaşlı bir bez. Ağlıyor yani. Değil, yanlış. Hadi bakalım. Yaşlı bez diyorlar. Bilemezlerse başka soracağım. Hadi lan. Yaşlı bir beze ne denir arkadaşlar? Bu kadar zor değil. Harbiden bayağı zormuş bu da ya. Başka bulalım biz o sırada. Ateşsiz yanar bir top nar. Islak bez. Yağ bezeleri. <laughs> Kuru bez. <laughs> Hadi bakalım. O, şu anda saat kaç? on altı. Evet, bir, bir dakika süre verdim bunlara. Son elli saniyeniz. Hadi bakalım. <laughs> Evet, son kırk saniyelere. Galiba bilemeyecekler. Halbuki çok da basit. Doğru cevap internetten bakmalı. Bakıyor da yanlış buluyor. Son yirmi beş saniye. dört yüz ruble aldım toplamda. Bak bunlar da hala ruble muhabbeti yapıyor bir yandan. <laughs> Grubumuz o kadar aktif arkadaşlar. Hepiniz gelin mutlaka. Bu nasıl soru diyor. Oho, bunlar bilemedi. Ben direkt cevabı vereyim bunlara ya. Ağlayan beze ne der? Nereye gitti o? Ağlayan. Ya yaşlı. Evet, cevabını atalım. <laughs> Bakalım. Genç bez diyorlar bak. Aa, yazdım abi diyor. Nerede yazdın lan? Ulan şerefsiz yazmış. Vay amına. Atma yerine. Bir dakika. Ağlama. Hep kopyalamış bir de. Siteyi bulmuş. Siteyi bulmuş. Adam siteyi bulmuş arkadaşlar. Allah Allah. İfşalandık görüyor musun? Bak gene aynı çocuk aldı. Ee, bunlara o zaman şey soralım dur. Geri gelelim. Şöyle garip farklı sitelerden bakalım.
Şöyle dördüncü sayfaya gelelim. Beyler size bir sorum olacak. Oh dolar keyfi. Adama bak ya. Cevabı ayıp olan bir şey sanılan bilmeceler. Heh bak bu çok güzel. Bak bunlar güzeldir. Ekşi Sözlük'tekiler. Bakalım. Ağzı aşağı, ağzı aşağı Arap taş. <laughs> Bu ne lan? Aradım tam cevabını bulamadım. Kıllıdır. Bak bu güzelmiş. <laughs> Bunun cevabı kedi kuyruğu cevap. Hadi bakalım. Notlardan kopyalayacağım. Oha! <laughs> Ben benimki ya. <laughs> Remzican hile misin lan? Yuh! Vay anasını ya. Bu ne ya? Kedi kuyruğudur. Abi ben Hüseyin diyor ki <laughs> tövbe tövbe videodasınız ya. Böyle serbest sorular sormayalım. Ee, sayfa bire gelelim. Sayfa birden güzel bir sorular gelecek şimdi. Davak. Ya Allah kafayı yiyeceğim ya. Bu sesler ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki sokağa çıkma yasağı yok amına. Anam tutar. Bu ne lan? Bu nasıl soru? Elim cebimde, cebim delik. Elimde ne var? Ee, başı kalın gibi. <laughs> Bak bu güzelmiş. Bunu da soralım. Hadi bakalım. İlk bilene gene atacağız. Söyleseydin ha. Burayı kes. Yo, bende montaj yok. Hadi bakalım, bekliyoruz. Demiş ki sen beni zor, zor durumda bırakıyorsun demiş. Bak diyorum ayıp. <laughs> Kaşık. Aha. Doğru. Aha gönder. Gönder. Netten baktı diyor. Sanki kendisi hepsini ezbere biliyor ya. Allah'ım yarabbim. Evet bunu da gönderdik. Sekmeleri karıştırdım. Lan bu, bu siteye de mi bakıyorlar?
Ee, evet, videoyu e, ilk olduğu için kısa tutuyorum. Mesajlarınızı atın hepiniz seri şekilde, son veda veda mesajı. Evet arkadaşlar, e, Telegram'da bu şekilde etkinliklerimiz oluyor. Arkadaşımız sıfır nokta on beş, yani sıfır nokta değil hatta on beş sent kazandı. Kuru kazan beş sent kazandı. Fradex on ruble kazandı. Ayrıca hafta sonları olan etkinlikler da, daha başka. Yani bambaşka güzel etkinliklerimiz var. Aktif olanlar buradaki herkes kazanıyor arkadaşlar. Ee, grubumuza gelmeyi unutmayın. Ee, çok yani şu anda bundan daha makara, daha böyle zevkli, daha yani hem bir yandan para muhabbeti dönüyor, hem bir yandan garip garip sohbetler dönüyor. Eğlenceli böyle güzel bir Telegram grubu olduğunu sanmıyorum ben. Öyle yani.